Niyetleri Cenab-ı Allah bilir. İnsanların kalplerindekini Cenab-ı Allah bilir. Eğer bir kimse yahu e, Afrika'nın şu ülkesinde insanlar et göremiyorlar, et yiyemiyorlar. Dolayısıyla Kurban Bayramı günlerinde Müslümanların kendilerine hediye ettikleri kurban etleriyle e, Müslüman kardeşlerinin kendilerine sahip çıktıklarını düşünüyorlar. Müslümanlıkları güçleniyor. Bulundukları yerlerdeki gayrimüslim unsurlara karşı Müslümanlığın şeref ve izzetini yaşıyorlar türünden bir gaye ile yurt dışında, özellikle de garip ülkelerde kurbanını kestirmeye gayret ediyorsa, bu kimse hem kurban ibadetini yerine getirmiş olur, hem de böyle güzel bir niyet beslediği için Cenab-ı Allah ona niyetine göre mukabele eder. Ama ülkesinde işte kurban on bin liraya kesiliyor da Afrika ülkelerinde iki yüz liraya kesiliyor. Binaenaleyh on bin lira vermek yerine iki yüz liraya ben bu işi halledeyim diye düşünüyorsa bir kimse, burada e, niyetindeki problemden dolayı e, sorumlu hale gelir. Öncelikle şunu ifade etmek lazım gelir ki, zenginliğe ulaştığımız, yani zengince bir hayat yaşadığımız yerlerde o zenginliğimizi ister zekatlarımızı verirken olsun, isterse o zenginliğin tezahürü olan ibadetleri, ki kurban ibadeti de bunlardan bir tanesidir, yerine getirirken olsun, zenginliği içinde bulunduğumuz toplumla paylaşmamız gerekir. Bu Müslümanlığın sosyal bir müessese olduğundan neş'et eden bir durumdur. Dolayısıyla ben eğer Üsküdar'da e, zengince bir hayat yaşıyor, buranın nimetlerinden istifade ederek bir zenginliğe ulaşmışsam, Üsküdar'ın fakirinin, fukarasının, yetim ve yutemasının öncelikle benim malımın üzerinde hakkı vardır. O malı görenin hakkı, malı görmeyene göre önceliklidir. Yani efendim Afrika'nın bilmem hangi bölgesindeki insan benim bindiğim arabayı görmüyor. Benim fabrikamın dumanını görmüyor. Efendim e, benim yaşadığım zenginliği görmüyor. Dolayısıyla benim ilk muhatabım, e, muhatap olduğum fakir fukaradır. Benim semtimde yaşayan insanlardır. Kurbanda da böyledir. Benim kurbanımdan öncelikle efendim benim semtimde yaşayan insanların istifade etmeleri, e, onlarla beraber, kolu komşuyla, akrabayla beraber yemem, bölgemdeki fakirlere de e, oradan bir pay ulaştırmaya gayret etmemdir. Ama bir takım e, gerekçelerle az önce de ifade etmeye çalıştığım gibi e, yurt dışında kurbanın e, farklı olumlu yönlerini hesaba katarak, işte benim memleketimde bir şekilde e, ayda bir de olsa, iki ayda bir de olsa ete ulaşan insanlar yüzde doksan, yüzde doksan beş ama Afrika'da, dünyanın filan yerlerinde ete ulaşabilen insanlar yüzde üç, yüzde beş. Kurban sayesinde bu sayı biraz daha yükseliyor. Dolayısıyla ben Türkiye'de bir tane keseceğime Afrika'da üç tane keserim, beş tane keserim türünden bir düşünceyle hareket ediyorsa bir Müslüman, o niyetiyle Cenab-ı Allah katında e, mükafatlandırılır. Ama ülkesindeki kendi e, coğrafyasındaki e, sorumluluklarından da kurtulmuş olmaz. Ama ben bir şekilde kurban ibadetini yurt dışında ucuza hallederim, kalanla da tatil yaparım türünden bir modun içerisinde ise o da niyetine göre Cenab-ı Allah'a hesabını verecektir. Biz kimsenin niyetini sorgulamakla yükümlü değiliz. Aa filan tatile gitmiş, bak görüyor musun? Oturup da burada e, evinde kurban eti kesmek yerine tatil yapıyor filan türünden insanların ne yaptıklarıyla ne ettikleriyle ilgilenmek bir Müslüman olarak bize vazife değildir. Müslümanın kalitelisi kendi işine bakandır, kendi ibadetiyle meşgul olandır. Adam eğer fırsatını buldum, ben bu vesileyle memleketime gideyim, anamı babamı ziyaret edeyim, onların duasını alayım diye bir dua e, alma niyetiyle e, sıla-i rahime çıkmışsa elbette o da e, bunun sevabını alacaktır. Binaenaleyh biz onun bunun ne yaptığıyla ilgilenmek yerine doğruyu, iyiyi, güzeli yapmalı ve bir de iyinin, güzelin görünür olmasına dikkat etmeliyiz. Bakın mesela e, aklıma gelmişken söyleyeyim. Hazreti Peygamber Efendimiz e, çocuk bir e, sahabe efendimize iltifat ediyor. Abdullah diyor, ne iyi bir delikanlıdır, gece namazlarına da kalkmış olsa diyor. Bak sen gece namazına kalkmıyorsun, gece namazına kalk filan demiyor. Onun yerine diyor ki sen diyor kaliteli bir delikanlısın diyor ama gece namazı senin kalitene kalite katar diyor. Dolayısıyla insanların e, olumsuz yönlerini onların yüzlerine vurmaktansa, kızım bak sen ne güzel bir kızsın, ne namuslu bir kızsın ama örtüne dikkat etsen çok daha iyi olur türünden yapıcı cümlelerle efendim birbirimize e, moral vermeye, teşvikçi olmaya çalışmalıyız. E, elbette E, kurbanda kurban tatilini tatil gibi görenler var. Bir de bunu fırsat bilip işte fakire fukaraya et yetiştirmeye, efendim yardım etmeye çalışan insanlar da var. Cenab-ı Allah bizi ümmeti Muhammed'in derdiyle dertlenenlerden eylesin.
Amin.
Ee, Cenab-ı Allah e, ümmeti Muhammed'in yarasına merhem olabilme imkanı lütfetsin. Böyle dua etmeliyiz. Kendimize de bütün ümmeti Muhammed'e de bu anlamda yardımcı olmaya çalışmalıyız.